Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, bu bir rahatlatıcı videodur arkadaşlar. Ama ilk önce siz abone olup like atmayı arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar ben hiç oyun bulamıyorum. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Aşağıdaki yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. E, bu videoya sizden üç like bekliyorum. Umarım üç like atarsınız arkadaşlar. E, umarım üç like atarsınız ya. Neyse. Arkadaşlar hemen bir dakika. Heh. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar he, tamam, internet gitti sandım. Arkadaşlar. Uy, çok iyi. Tam da rahatlamalık video. Uy, karın altında kalması. Uy ay ay ay, uykuya dalacağım. Rahat kedisi. Uy arkadaşlar ben buna bir ben buna bir like olup abone olurum ya. Şimdi de ben çok rahatlıyorum. Uy ay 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 çok uy. Ay çok rahatlıyorum ya. Uykuya dalacağım resmen. Arkadaşlar lütfen bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Uy. Ay yoksa düşündüğüm şey mi? Bir yap bakalım, rahatlayalım. Uy. Uy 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 uy, uy. Çok rahatlıyorum. Uykuya dalacağım. Yere. Uy. Arkadaşlar ne kadar rahatlıyorum bilemezsiniz. Siz de rahatlıyorsunuz mu? Lütfen alttaki yorumları yazın ve abone olup like atmayı unutmayın. Uy. Ay, arkadaşlar. Ay.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya en az üç like atın. Yine az like istiyorum. Çünkü bunu ben de istiyorum. Ay çok ay. Çok rahatlıyorum ya. Uykuya dalacağım. Uy uy ay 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 işte bu çok rahatlatıyor ya. Rahat gecesi. Ay ay. Nerede tutka? Uy uy uy. Kesilmesi çok iyi. Uy. Bir bakalım rahat kedisi başka ne var? Bir bakalım. Uy çok iyi ya, çok iyi. Çok rahatlıyorum şu an. Uykuya dalacağım. Arkadaşlar bakın şurada güzel bir uykuya dalmanıza yardımcı olacak. En rahatlatıcı videolar. Ay. Nam nam nam. Ay arkadaşlar uykuya dalacağım. Çok rahatlıyorum. Ay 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 çok rahatlıyorum ya. Ay çok rahatlıyorum şu an. Arkadaşlar siz de rahatlıyor musunuz? Uy. Şimdi bir uykuya dalasım geldi ya. Acaba uyus acaba videoyu bırakıp uyusam mı? Yok ya uyumuyorum. Aa, kumdan mı yapmış? Galiba kumdan yapmış. Uy işte. Çok rahatlıyorum. Acaba ben videoyu bırakıp bunu çok mu izlesem ya? Uy çok iyi ya. Arkadaşlar acaba ben bu videoyu bırakıp uyuyayım mı ya? Çok uykum geldi de. Hadi yok yok yok. Uy çok iyi. Çok rahatlıyorum. Rahatlama gelirse sana bir yorum yapacağım. Uy. Bir bakalım bunda ne var?
Çatırdatmalar beni çok rahatlatıyor. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesin, gelme, devamı gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az üç like atın. Fazla like istedim çünkü bunu ben de istiyorum. Ay uykuya dalacağım arkadaşlar, siz de uyumak istiyor musunuz? Arkadaşlar en iyisi siz bir videoya like atıp öyle videodan çıkın ve uyuyun en iyisi. Benim uykum geldi. Acaba ben videoyu mu bıraksam? Evet ya, videoyu bırakayım ben en iyisi. Hem de uyumuş olurum. Nam nam nam. Arkadaşlar ben en iyisi bir videoyu bırakıp kaçıyorum. Şaka yaptım, şaka şaka. Böyle bir sık beni çok mutlu edersin. Çiçek. Uy. Uy, çok rahatlıyorum. Şu el sokmaları sok. Ellerini sok. Her yeri sok. Hadi bir bakalım. Hadi. Oh. Oh. Çok rahatlıyorum. Uyuyacağım ben arkadaşlar. Uyuyacağım. <sighs> Uyusum geldi arkadaşlar. Uyuyasım geldi. Çok rahatlıyorum. Arkadaşlar bu arada havalar da sıcak. Nam nam. Acaba ben arkadaşlar uy uyuyayım ya. Neyse. Yani arkadaşlar ben uyuyup geliyorum. Ya tamam ya, sizi kırmayacağım. Bu videoya devam edeceğiz. Ya çok daha yok, çok. Çok rahatlatıyorsun beni, çok. Uy. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ay, çok iyi ya. Oy. Çatırdat. Çatırdat. Bizi rahatla. Bizi rahatla çabuk. Uy ya. Uy. Çatırdat. Eline sık. Eline sık. Çok rahatlıyorum. Eline sık. İşte böyle çok rahatlıyorum. Şu kocamanlarda yap. Oy. Çatırdat. İstediğin kadar çatırdat. Uy ya arkadaşlar.
Arkadaşlar daha video bitmedi. Daha video bitmedi. Arkadaşlar rahatlatıcı, rahatlatıcı slime videoları daha izleyeceğiz. Haydi bakalım. Çok rahatlıyorum ya. Çok rahatlıyorum şu an. Bak. Uy. Uy. Ay. Uy. Çatır. Elini sok. Elini sok. Uy ay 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 ay. Uy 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 uy. Uy. Ay çok rahat. Çatırdat. Çatırdat. İşte böyle çok rahatlıyorum arkadaşlar. Siz de rahatlıyorsunuz mu? Aşağıdaki yorumlara yazın lütfen. Tam da rahatlıyorsanız bu videoya en az dört like atın neyse. Uy slime. Uyuyacağım ben, uyuyacağım. Elini sok, elini. Parmaklarını sokma, elini sok, bacağını sok lütfen. Daha da çok rahatlayalım. Uy. Ay. Çatırdat. Ay. Çok rahatlıyorum ya. Uy arkadaşlar ben bu videonun başlığına en mükemmel, en rahat, en ama en rahatlatıcı videolar. Yani kısacası en rahatlatıcı videolar. Çatırdat, çatırdat, çatırdat. Çok rahatlıyorum. Arkadaşlar ben bu videodan sonra en iyisi ben bu videolardan izleyeyim arkadaşlar. Uy ay ay ay. Uy. Uy çok iyi. Çok iyi. Parmaklarını sokma, elini sok lütfen. Uy. Uy. Elini elini sok. Ay. Uuu. Arkadaşlar. Ne kadar rahatlıyorum bilemezsiniz. Uy. Uy. Oh. Çok rahatlıyorum. Arkadaşlar cidden çok rahatlıyorum. Arkadaşlar çok ama çok rahatlıyorum ya. Oy. Bir bakalım ne yapacağım. Oy. Oy ay ay ay.
İstersen vur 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 vur. Daha da çok rahatlayalım. Uy. Oo. Ay ya. Ay çok rahatlıyorum. Benim kolum titriyor. Oo, sok sok. Arkadaşlar ama işte bu biraz rahatlatmadı. İşte şimdi rahatlatıyor. Çatırdat. Tek istediğim çatırtmak. Çatırt. Çatırt. Uy. Ee. Oy. Arkadaşlar ben bu videonun başlığını ne koyayım önce? Bence en rahatlatıcı videolar. Ve bir tane beğenme şeyi koyayım ya. Yani çok beğendim demek. Ay. Uy. Ay çok iyi. Ay. Ay uşağım. Ay uşağım. Ay. Uy ah. Ay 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 çok rahatlıyorum. Bu nasıl bir iş? Beyaz yaptı. Yap. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az üç like atın. Ay. Ay. Oo, çok rahatlıyorum çok. O slime'lardan bana bir tane verin ya, lütfen bana bir tane verin. Ben de oynayayım slime. Oy, ben de oynayayım slime arkadaşlar, şu anda e, canım slime oynamak istedi. Acaba bir koşup bakkala mı gitsem ya? Bakkalda slime vardır. Neyse. Oo, arkadaşlar çok rahatlıyorum. Arkadaşlar ben videoyu bırakıp bunu hep izleyeceğim ya. Uy, bayağı bir rahatlıyorum bak. Yoksa düşündüğüm şeyi yap. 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 Oy. Ben burada rahatlıktan ölüyorum arkadaşlar. Peki ya siz ölüyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ay. Uy, ay, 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 uykum geldi. Ay, uykum geldi. Ay, uy, ay, çok oldu.
Su slime'ı. Çok iyi. Ay. Çok iyi. Yap. Çabuk yap. Uy. Ay. Çok rahatlıyorum arkadaşlar. Ay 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 arkadaşlar, burada e, sizin aklınızda bir oyun varsa alt aşağıdaki yorumlardan ya da verin. Ay çok rahatlıyorum. Ay. Ay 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 ay. Uy. Slime. Ay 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 ay. Oy. Çok iyi. Arkadaşlar acaba ben videoyu bırakıp bakkaldan slime mı alsam? Evet, bence slime alayım ya. Neyse. Yap. Oo işte bu. Ay. Ee. Arkadaşlar bakın şurada like ve abone ol diyor ama İngilizce, yani bu yapmış. Yani diyor ki beni izleyen kanalların kanallara abone olmayı unutmayın. Ve reklam çıktı. Niye reklam çıktı ya? Neyse reklamın geç. Hey. Ha. Çok rahatlıyorum ya. Bir slime mı alsam acaba? Aa. Ah. Yap. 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 Bizi rahatlat. Uy. Oy. Ay. Yap yap. Yap koçum yap. Oh. Ay. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim mi bence ya? Zaten iki dakika kalmış, izleyelim bu arada. Ay. Ay şamay. Ay. Arkadaşlar bu videoyu izleyin. Arkadaşlar uykunuz geldiyse de lütfen bu videodan çıkın ve uyuyun. Ben de uyumak istiyorum. Bu videodan sonra ben de uyuyacağım. Videoyu izledikten sonra ben de uyuyacağım arkadaşlar. Ay.
Ay. Elimi elimi elimi. Oo, ay çok iyi, çok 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 iyi. Bu çok iyi. Ay arkadaşlar lütfen bunun devamı gelsin. Üç like atın da devamı gelsin arkadaşlar. Ben de bunun devamı gelmesini. Neyse kaçta açmış iki bin yirmi birde atmış. Arkadaşlar hayır olamaz, sadece bir dakika kalmış. Neyse bir dakikanın da tadını çıkaralım. Ay. Habaley. Rubaley. Çupay. Donifino. Donifino. Ay ay ay. Yap. Oo. Ay siz bana ne yaşatıyorsunuz? Siz bana ne yaşattınız? Ah. Aman Allah'ım. Tam da dokuz yıldır, yani ben arkadaşlar dokuz yaşındayım. Daha dokuz yıldır ben hiç bunları izlemedim. Ay. Niye ben hep bunları izlemedim? İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atmayı arkadaşlar. Ben de şu Bobby oyunda izleyeceğim neyse. Ee, arkadaşlar videoya like olup yani abone olup like atmayı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ee, kanalımız on iki abone ve izlenmelerimiz e, düştü arkadaşlar. E, sizin de bu da çareniz bu videoya like olup abone atmanız ve tüm videolarımızı izlememiz ve altta yorum yapmamız arkadaşlar. Bunları yaparsanız cidden beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ben hiç bunu da yüksek sesle konuşmadım. Çünkü arkadaşlar cidden çok rahatladım ya. Siz de rahatladınız mı? Neyse arkadaşlar video bu gitmiştir. Arkadaşlar bay bay ve Allah'a emanet. Arkadaşlar bu arada e, ben de tabii ki de bağıracağım Allah'a emanet deyince ve gerçekte yani daha daha ben şimdi söyleyeceğim. Ve Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay.